Mobizen'in mesela Mobizen'de bir yükleme var diyelim. Onu nasıl yüklediğimi göstereceğim size. YouTube açıyorum. Arkadaşlar bu arada e, hani video çekenler var ya, e, onların neden videoları sonuna kalması nedeni de videonun dolmaması. Videolarımı görüyorum. Benim de iki tane videom daha dolmamış. <laughs> Ne olacak yani? Ee, mesela Stardoll'u yüklememişim. Stardoll'u yükleyelim. Stardoll yazıyorum mesela başlığa. Stardoll oynadık. Oynadım ya da. Arkadaşlar yanına e, etiket yapabilir. E, nasıl? Dur ben göstereyim. Koyabiliyoruz yani. Altına açıklama olarak ne, ne yazabiliriz? Çok eğlenceliydi yazabiliriz. Yani ne bileyim yani. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın yazabiliriz. Şu an en uygunu bu olarak görüyorum. Arkadaşlar bu arada istek videonuz varsa YouTube e, yorumlara yazın. Çünkü ben böyle video e, düşünüyorum düşünüyorum bulamıyorum. Bu arada arkadaşlar e, ben Mobizen'i tanıtıyorum. E, Mobizen'de e, sessiz bir alanda yapmanız gerekiyor ve sessiz bir alanda. Yani bu e, yaklaşık kırk bir kırk dakika içinde yüklenir. Bu daha yüklenmeye başlamamış bile. Yani Mobizen'le yüklediğim videoları saysam herhalde fazla olur. Daha videolarım çıkıyor. Ee, yok. Bu bir.
Sayalım mı?
Sadece Mobizen'le. iki, üç. Arkadaşlar bu arada Tosya değil Toca. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. <laughs> Ee, arkadaşlar şu Murat Boz Hadise falan onları video show'da düzenledim. on bir, o bir, on iki, on üç, yok on üç, on iki, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane yüklemiş olacağım üç tanesini de gelirse.
Yani kendime şundan.
Şu anlık, şu anlık on iki tane.
Neydi?
Videolarımı sayayım. üç, altı, dokuz, iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç, otuz altı, otuz dokuz, kırk, kırk bir tane.
Bir tane şu anda.
Dört, dört, dört.
Ben de ablamın yanındaydım.
Evet, zaten sen başına belli varsın.
Evet.
Ciddi olamazsın Mera, bilmiyordum.
Şu an hasta değiliz.
Neyse arkadaşlar.
Neden? Çok kara çıkmıştık bayağı bir. Ama hasta olmadık gene de.
Ay, kar savaşı yaptık, hava durumu. Hava durumundan sonra arkadaşlar bir de üstüne kara çıktık.
Bugün günlerden sekiz Ocak arkadaşlar.
Ee, kar, kara, kar savaşı, kar yeme savaşı. Arkadaşlar bu arada ben tavuklardan yeme challenge'ı yapmıştım. Sirke falan cezalıydı. Ama ama bütün videolarım silindi, tabletteki görsellerim. Video Show'daki e, şeyleri e, Video Show'da düzenlemek için dosyalarımdan yanlışlıkla bütün videoları ve resimleri silmişim. Benim akıllı kafam. Bir tane daha e, video vardı. Az önce yaptığımız e, mis gibi challenge vardı. Onu bir daha yapabilirim ya. Zaten kötü olmuştu. Yani hepsinden böyle bir şey yapabilirim. Adlarını yazarım alta. Aynen abi, ben yapabilirim yani, yapabilirsem. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.